Abi helvayı almışsın.
Aldık.
Kimin helvası haberin var mı? Bir dakika şimdi. Yok abi, Allah razı olsun.
Hacının
Yok. Bir dakika. Helva kimin haberin var mı?
var.
Kim?
Recep'inden rahmetli oldu. Hacca gittiğinden öldü. O haccını gelmedi yani. Onu ha,
Ha, haçta mı vefat etti? Evet, Recep abi kaç yaşındaydı?
altmış üç altmış dört yaş.
altmış üç altmış dört. Abi bak ülkemin güzel insanları toplandı. Hacı abi sen en gençlerisin herhalde. En gençleri ikiniz. Şöyle bir gelin. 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 Tamam en genci gel. En genci. Gel. Yengeyi düşündüğünde mi aldın? Yoksa uyanıklıktan mı iki tane aldın?
Hediye birisi.
Hediye. Kime?
Hediye bir. Arkadaşım birisi hediye verdi bana.
Sen kaç yaşındasın?
seksen bir.
Sen Hacı abi?
seksen altı.
Gel şöyle Hacı abi yakın. Sizde bir akrabalık var mı şu?
Kardeş kardeş.
Kardeş. Anam şu iki kardeşin. İki kardeşin arasına sen girme Hacı abi, ben gireceğim.
O, o da yani memme.
Kardeşin ne demişler? Tarlanın daşlısı, erkek adamın kardeşlisi.
Ha, tabii.
Doğru mu? Memnun musun kardeşinden?
Memnunum tabii.
Sen memnun musun abinden?
Başımı doronda yeri var.
Ne?
Her zaman şu başımı doronda yeri var.
Başımın doruğunda yeri var dedi. Başımın zirvesinde yeri var. Başımın üstünde yeri var dedi.
Ha?
Onun nerede yeri var?
Kalbimde.
Kalbinde. Ömrü billah yaşayın abi. Sen yüz yaşını gör, senin yüz yaşını da o görsün inşallah.
Amin inşallah. Hay, hayırlısı. İnşallah hayırlısı olsun.
Eyvallah. Şimdi helva yiyeceğiz değerli dostlar.
Yaşında hayırlısını versin Rabbi.
Yaşındayız. Helva nasıl yenir abi Dereköy'de?
<laughs> Yine ben almayayım.
Bir ye hacı abi. Niye?
Şeyim ben o.
Aran mı yok?
Ya aram yok ya.
Sen?
Ana
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bu çok uyanık ha. Vallahi billahi. Va- Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Bir bak bakalım nasıl yapmışlar.
çok güzel. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin, çok güzel olmuş.
Recep abinin değil mi? Haçtan dönemeyen Recep abimizin
Allah kabul etsin.
Ha.
soy ismi neydi?
Bıçak.
Koçak.
Ya Hacı Recep Koçak
Evet, Recep Koçak abi, o mübarek topraklara gitmişsin.
gelemedi.
Kabul olan, makbul olan bir haccın olmuştur inşallah.
Müsait isem çay içelim.
O mübarek topraklardan da Rabbim oralarda senin son nefesini kendi huzuruna çıkmayı nasip etmiş.
Amin.
Güzel yerlerde nasip etmiş. Köylerinde seni seviyor. Haberdar ol diyoruz inşallah.
İnşallah inşallah.
Doğup büyüdüğün topraklarda senin adına, senin yakınların, evlatların böyle bir helva dağıttı. Bize de nasip oldu. Mekanı cennet olsun. Tüm ölmüşlerimizin niyetine inşallah.
Müsaitsen çay içelim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz diyoruz. Değerli dostlar, şu fani dünyada bazen üç günlük dünya için ablalar, abiler, kardeşler üç kuruş için bazen birbirleriyle geçimsiz oluyorlar, huzursuz oluyorlar. Allah herkese isim neydi abi?
Nizamettin.
Senin isim neydi abi?
Hayır.
Abi ben yanlış adamın koluna girmişim. Çık aramızdan ya. Allah Allah ya. Sen niye giriyorsun abi aramıza ya?
o da dayı, dayım benim.
Gel öyle. Dayın mı? Tamam abi. Bugün benim dayım abi.
Olsun
Gel, senin isim neydi abi?
Şemsettin Cender.
Abi Nizamettin ve Şemsettin abinin, abi kardeşin huzurunu Rabbim Samsun'dan, Havza'dan, Dereköy'den tüm abi kardeşlere, tüm abla kardeşlere nasip etsin diyoruz.
Amin.
Üç günlük dünya için hiç kimse birbirinin huzurunu, maddiyat için, makam için birbirinin huzurunu bozmasın.
Amin. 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 Amin.
Evet değerli izleyicilerimiz, Dereköy'de yolculuğumuz devam ediyor. Şöyle bir avluya girdik. Evet. Havza'da girersen kaplıcaya lazım havlu. Eğer gelmişsen köye lazım böyle bir geniş avlu. Abi ördek var, kaz var, tavuk var, kedi var, köpek var, horoz var. Buyurun size cennetten bir köşe ve bu... Ayda Allah Allah Allah. Yeni mi? Yeni mi doğdular? Yeni mi doğdular? Ay yerim sizi. Ay yerim sizi. Yeni doğdular değerli dostlar. Çift mi oldu anne? Çift mi oldu? Ekiz doğdu. Bekliyor muydunuz ikiz?
Tahmin etmiyorduk ama.
Tahmin etmiyordunuz, iki tane birden doğdu, doğru mu?
Aha, aynen.
Şimdi bunlar üç beş ay Allah'ın izniyle zaten yürüyorlar, ayakta duruyorlar, maşallahları var değerli dostlar.
Evet, aynen. Aynen. Aynen.
Kaç kilo geliyor abi kaz?
Kazlar beş kilo, dört buçuk.
Gel beş kilo. Bence sen bu kazı tutamazsın abi.
Hangi kaz?
Tuttuktan sonra da pişirip yutamazsın abi.
Doğru.
He? Doğru değil mi? Tutamazsın bence.
Yok abi, tutamıyoruz.
Tutar mısın, tutamaz mısın?
Tutamıyoruz aga.
Hadi bakalım nasıl yakalayacaksın kazı? Cinsi ne abi bunların?
Bunlar normal köy gazı ya.
He?
Köy gazı bunlar.
Abi çok güzel örnekledin, çok güzel izah ettin. Köy gazı ben de biliyorum abi.
Köy gazı yani normal. Şimdi öbür gazı var.
He? Ne yapıyor şimdi bunlar?
Çin gazı var. Bunların lezzeti yok.
Ha bu bu yerli mi?
Yerli. Bunlar yerli.
Yerli, yerli. Onlar ördek.
Bunlar ördek.
Doğru mu? Onun ördeklerin yanındaki o siyah beyaz ne abi?
Bunlar Amerikan ördeği.
Amerikan ördeği onlar. Öyle mi abi?
Evet.
Evet, annem kuzuları aldı gidiyor. Hadi üşümesinler anne. Üşümesinler. Hadi bakalım. Annesi de peşlerinden gidiyor değerli dostlarımız. Haydi bakalım. Allah muvaffakiyetler versin orada. Evet. Kuzuları mı salacaksın?
Koyunları sal dediniz, koyunları sal.
Sal bakayım abi. Sal bakayım abi. Evet değerli dostlar, güzel bir avlu. Yok yok abi ya, böyle bir yerde yaşayacaksın abi. Olmayan hayvan yok, maşallah var. Şimdi abi koyunları salacak. Buyurun hep birlikte görüyoruz. Bir tarafta köpek sesi, bir tarafta ördek sesi, bir tarafta kaz sesi, bir tarafta kedi miyavlaması, bir tarafta köpeğin avlaması, diğer tarafta ördeklerin vak vakı, diğer tarafta tavukların gıdıklaması. Yok yok der. Öbür taraftan mı gidiyor? Abo yakala kardeş, yakala, yakala. Ortam hareketlendi. Şu anda aha da saldık değerli dostlar. Allah nazardan saklasın. Evet. Bakar mısınız şunlara? Me <laughs> Sizi gidiler sizi. Sizi gidiler sizi. Yayılmaya gidiyorlar değerli dostlar. Bunlar Samsun Havza'nın gördüğünüz gibi küçükbaş hayvancılıktaki örnekleri. Abi nereye gidiyorlar? Yayılmaya mı? Kendileri yayılıp geliyor mu?
Hava rahat ya.
Hay şimdi nereye gidecekler bunlar anne?
Kaçarlar aşağı doğru.
E ne yapacağız? Toplayacak mıyız şimdi onları?
Onun gitti mi gelirler bu tarafa.
Ha, bu hava almaya mı çıkarttınız? Bize görüntü olsun diye mi çıkarttın?
Aynen. Yemlemeye, sulamaya böyle salıyor.
Ama nereye gidiyor? Su nerede?
Ona kaçarlar şimdi, havayı ya kar olmayışlı.
E nasıl getireceksin geri?
Artık geldi mi geliyor.
Şimdi hayvanları çıkarttın, saldın.
Elinde olacak. Çıkart, sal.
E, dağıttın gibi topla bakayım nasıl olacak? Gelmez. Gelmez.
Ya, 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 ya.
Gelmez.
Gel.
Gelmez.
Gelirse de yapacak.
Gelmez.
Aha gelmiyor bak.
Gelmez abi.
Şimdi hayvanlar içeride daraldı.
Abi içeri dışarı kar...
Yok yok.
Bak Mehmet abi dön şu tarafa ya.
Az bir saat. Aha döndüm.
Gelmez abi.
Gelir abi ya.
Ya gelmez. Sen kaç yıllık çobansın?
Ben mi? otuz seneden fazla.
Ben de kırk yıllık esnafım.
Heh. Evet.
Anladın mı? Toplum içinde kırk yıldır esnaflık yaparım. İnsan sır, insan, insan sarrafıyım.
kırk yıl oldu. Doğru.
Gelmez o hayvan.
Gelir kardeşim.
Ya çağır.
Ya geliyor bak doğru.
Ne gelmiyor abi, nereye geliyor? Hadi çağır. Çık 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 çık. Söyle şu tarafa, söyle söyle. Söyle.
Bir. Ya, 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 gel.
Ne? Ha. Gelmez.
Bir.
Aha, ne oldu?
Ya geliyor.
Gelmiyor abi, nereye geliyor ya?
Gitmiyor işte bak, kaçıyorlardın gitmiyor. Dur, duruyor bak orada oldu.
Nereye? Ama durma durur. Ben durmaz demedim bak. Gelmez dedim.
Yok şimdi hayvan.
Neden? Neden?
Neden? Neden kardeşim?
Gel söyleyeyim.
Söyle. Hı.
Rütbe. Bir bildiğim var. Gelmez.
Allah.
Gelmez abi.
Burada diye gelmiyor.
Bak abla çözdü bak. Abla şimdi teknik bakım <laughs> değerli dostlar.
Şimdi teknik bakımdan değil.
Teknik bakım yapmaya gidiyor. Olayı çözecek şimdi. Hadi bakalım. Gelmez abi.
Şimdi yem verirken yüzde yüz oraya gidiyorlar her zaman.
Tamam.
Sabah akşam yeminde öyle gidiyorlar.
Tamam oraya gittiler. Senle biz var ya akşama kadar...
Ben mesela şu kapıdan var ya, ıskılıklayayım hemen geliyorlar.
Hı. Ge abi bak ben varken gelmez.
Ha, ha sen varken gelmez o başka kardeşim ya.
Şu ana kadar biz altı yüz bölüm program çektik. altı yüz bölüm programın içerisinde en az elli bölümde bu şekil deneme yaptık.
Evet. Hı. Doğrudur.
Abi hayvanların bana karşı acayip derecede bir
Alerjisi var.
saygısı var diyor. Gelmez.
Keşke on dakika önce geleydiniz halim.
Bak, bak şimdi şuraya gelecek. Bak dinle ya. Şuraya gelecek, beni görecek, yine du- duracak burada.
Hı.
Bak geliyor şimdi, yenge getiriyor değerli dostlar.
Olabilir.
Dikkatle izliyoruz. Bak şuraya gelecekler, şurada duracaklar.
Neden duracak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.